Şey, tam olarak sorunu anlatırsan biz de belki yardımcı olabiliriz.
Öğretmen en yakın arkadaşımızla ortak yönlerimizi yazmamızı istedi. Ben de Zeytin'le ortak özelliklerimizin listesini çıkarmaya çalışıyordum. Ama... Bizim Zeytin'le hiç ortak yönümüz yok ki.
Muhteşem Zeytin'in muhteşem malikanesi. Buyurun.
Zeytin, yardımın lazım.
Bir dakika bir dakika. Okuldayken bana bırak ben hepsini hallederim demedin mi?
Dedim.
E ben de ona göre plan yaptım.
Hmm.
Lütfen yani.
E, e, işler değişti.
Ha?
Beraber birkaç şey yapacağız. Sonra da onları yazacağım.
Nasıl şeyler yapacağız? Bu mu yani?
<laughs> Bence çok yakıştı.
Herhalde, herhalde bunları yapmamı beklemiyorsun.
Hadi ama ödeve bir şeyler yazmam lazım.
Ha, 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 ha.
Herhalde yemek yapmak hoşuna gider.
Ha, ha, tabii tabii çok. Hı.
Hı? Ah. <laughs> Hı?
İşte bu.
Ne yapıyorsun?
Ee, bowling. Huhu.
Ah, ah, oh!
Hoppa.
Oh! Ah! Çekil! Ah! Oh! Oh!
Hadi Limon sıra sende. Hı? Aa! Aa, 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 aa. Aa.
Hı?
Limon, ne haber? Bize ödev konusunda yardım etsene.
Siz de mi ortak yönlerinizi bulamadınız?
Hayır, ne alakası var? Tam tersi, her şeyimiz aynı bizim.
Hangilerini yazacağımıza karar veremiyoruz.
Ne kadar aynı olabilirsiniz ki? En sevdiğiniz renk?
Elektrik mavisi.
Elektrik mavisi.
Hmm, en sevdiğiniz hayvan?
Karınca yiyen.
Oyun? Saklambaç, çizgi film?
Saklambaç.
Deniz kokarca.
Deniz kokarca. Hepsini yazalım işte.
Harika fikir.
Nasıl bu kadar aynı olabiliyorsunuz?
Bilmem, ruh ikiziyiz herhalde.
Bilmem. Ruh ikiziyiz herhalde. Hmm.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz zeytinle neyiz o zaman?
Muhteşem Zeytin'in muhteşem arkadaşı. Ne haber?
Biz seninle ruh ikizi değiliz. E doğal olarak arkadaş da değiliz.
Ruh ikizi mi? O ne?
Böyle aynı olmak işte.
Arkadaşız diye hep aynı mı olacağız?
Baksana, ödev için bir tane bile ortak yön bulamıyoruz.
Panik yok. Önce rahatla. Şimdi düşünelim. Balon patlatmak, uçak maketi yapmak, matematik ödevi.
Hayır. Hayır. Hı? Ciddi misin?
<laughs> Şaka tabii ya. Ama mutlaka ikimizin de severek yaptığı bir şey olmalı. Hmm.
Hmm, hmm.
Hmm.
Kayak.
Kayak.
Ama kar yok.
Ha, haklısın. Yazdayız.
Yağdırabiliriz.
Ha? Nasıl?
Bir fikrim var.
Kar yağdırmak mı?
Evet.
Hmm, nasıl olacak bu iş?
Bana içi kar dolu bir bulut bulman gerekiyor.
Hmm, bakalım.
Hı?
En yakın karlı bulut kutuplarda görünüyor.
Harikasın. O bulutu buraya getireceğiz. Bize bir jet, bir de pilot lazım.
<laughs> Jetimiz var.
Birisi pilot mu dedi?
<laughs>
Koordinatları alayım.
altmış dört derece on dakika kuzey, elli bir derece kırk dört dakika batı.
Anlaşıldı. Hı?
İşte orada.
Uygun pozisyon.
O zaman yakala. Eh, tam isabet.
<laughs> Hı.
Hadi dönelim. <laughs> İşte bu. Harikayız. Çak.
Huhu!
<laughs>
Huhu, limon.
Aynen öyle.
Artık ruh ikizi olduğumuzu ispatlamış olduk, değil mi?
Biz ruh ikizi değiliz.
<laughs> Ne? Neyiz o zaman?
Birbirimizin eksiklerini tamamladığımıza göre süper ikili desek daha doğru olur sanki.
Süper ikili mi? Hmm. Sevdim.
Ben de. <laughs>
Aa, harikasın Limon, harikasın Akide. Şahane bir ikili oldunuz.
Hı? Görev tamamdır.
Zeytin!
Ay, seninle ikili olduğum için çok mutluyum Akide.
<laughs> Evet, ben de.
Bak ne getirdim yanımda.
Ya, çok şeker.
Pekala çocuklar. Bu haftanın fen projesini dışarıda yapacağız. Her projeyi iki kişi yapacak. Şimdi eşleşme için kura zamanı. Çek bakalım Zeytin.
Ne? Yeni eş mi?
Akide.
Akide mi? Ama niye?
Ney ney?
Oley!
Oley!
<laughs> Ugu. <laughs> Keşke Akide ile olsaydım.
Şimdi etrafı iyice inceleyin. İlk olarak kayalıklarda yetişen ve nadir bulunan gümüşçü çiçeğini inceleyeceğiz. Ama tırmanmak yasak. İkinci olarak şu kayanın kapattığı mağaranın içinde çok özel bir ateş böceği türü yaşıyor. Onların ne renk olduğunu bulmanız gerekiyor. Evet, şimdi herkes sınıfa çalışmaya dönsün.
Akide olmadan bu iş çok zor olacak.
Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım Limon.
İlk ödevi nasıl yapacağımızı biliyorum. Pekala. Şimdi diğer ödeve başlayalım.
Hı?
Bize mağaradan geçebilecek ufak bir şey lazım.
Benim topladığım ufak maket arabalar var.
Harika. Şimdi tek ihtiyacımız olan üzerine koyacağımız bir kamera.
Hı, al. Ha. Ha. Hı. <laughs>
<laughs>
Ne? <laughs>
Keşke Akide benim eşim olsaydı.
Tamamdır çocuklar, zaman doldu. Hadi gidiyoruz.
Huhu! Wow!
<laughs> Daha da yükseğe Zeytin.
Ya umarım bu çalışır.
Ha?
Of, bunu Akide ile beraber yapsaydım şu anda uçurmuştuk.
Üzgünüm Limon. Belki biraz üflesem uçar.
Tabii Hugo, üfle hadi.
<gasps>
Ha? Ha? Yaşasın. Aa! Aa, hayır.
Oh. Ne? Ay.
Aa! Uçak oldu ama.
Üzgünüm Limon.
Umarım düzelir. Hmm.
Görüşürüz küçük adam.
Ay, neler olacağını merakla bekliyorum.
Ah, ah, Akide ile olmam lazımdı. Ah, selam Hugo. Çekime hazırız.
Vay Limon, sen muhteşemsin.
Aslında bayağı kolaydı. Şimdi minik arabanı mağaraya gönderelim bakalım.
Hmm, deneyebilir miyim?
Sen mi? Hmm, tabii.
Hı hı.
Tamam, hazırız. Dikkat et şimdi. Hayır, hayır, hayır.
Nasıl durduracağım? Nasıl durduracağım Limon?
Anne!
Ay!
Eyvah! Eyvah! Gitti araba.
Farem! Mağaranın içinde tıkılı kaldı.
Ah!
Hugo, ne yaptın?
Ee,
Önce uçak, şimdi de bu. Akide ile olsam bunlar asla olmazdı.
çok haklısın Limon. Çok özür dilerim. Hepsi benim suçum.
Ay, Hugo, dikkat et. Ay, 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 dur, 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 bekle. Hugo, bekle. Üzülme sakın.
Hı.
Üzgünüm, çok üzgünüm. Tabii ki sen Akide değilsin. İkimizin de ödevi başarısız oldu.
Değilim.
Ve olmana da gerek yok. Sen Hugo'sun.
Evet. Evet Ugo'yum.
Sen kibar, arkadaş canlısı ve okuldaki en güçlü kişisin. Ve senin müthiş yeteneklerin olmadan elimizdeki işi bitirmemiz imkansız.
Atla.
Ay, ay.
Ay.
Hı?
Teşekkür ederim Hugo. Sen muhteşem bir ortak ve arkadaşsın.
Ha? <laughs> Sadece bir damla limon.
Tamam, bir damla geliyor. Eyvah!
<laughs> Birkaç damladan bir şey olmaz. <laughs> Ay limon ya. <laughs>
Tebrikler! Bir bölüm daha tamamlandı. Devam etmek için daireye basın. Çıkmak ve sonra devam etmek için çarpıya basın.
Devam, devam! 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 Ay hayır! Çalışmıyor. Zeytin!
Evet Zeytin. Tanıdın mı beni? Nerelerdesin sen ya? Resmen başka dünyalardasın.
Evet ama çok değişik dünyalar. Sanal gerçeklik diyoruz. Birlikte bir oyun oynayalım mı? Dinozor oyunu oynayabiliriz istersen.
Ah! Dinozor mu?
Evet.
Veli toplantısına geç kalmamalıyım.
Limon çok başarılı bir öğrenci. Dersleri çok iyi. Ama son zamanlarda bir ilgi eksikliği fark ediyorum. Aklı havada.
Aa!
Bu seneki bilim yarışması diğerlerinden çok daha zor olacak ve haftaya bilim takımı seçmeleri var. Limon'un orada başarılı olması için çok çalışması gerekiyor. Çok.
Siz hiç merak etmeyin. Bugün veli toplantısına gittim. Öğretmenin dedi ki, Limon'un biraz daha fazla derslerle ilgilenmesi lazım.
Aa, Limon, derslerinle ilgilenmiyor musun yoksa?
Evet ya, gerçekten çok abarttım bu sanal gerçeklik oyunlarını. Haklısın anneciğim. Bundan sonra yok oyun moyun. Dinozorlar yüz elli milyon yıl önce var oldular. Bazıları otobur, bazıları ise etop.
Tata! Oyun zamanı. Nerede gözlükler?
Sakladım gözlükleri. Sürekli oyun oynuyorum.
Hı?
Çalışmam lazım.
Ya saçmalama Limon. Bir kere oynasak ne olur ki?
Bundan sonra yok oyun moyun.
Ha? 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 Hı, gel bakalım.
Ha? Ne yapıyorsun Zeytin?
Gözlüğü alacağım.
Ama hayır. Ders yapmam lazım.
Ya tamam sen çalış. Ben oynarım o zaman.
Ya çalışmam da lazım. Üf. Neyse, birazcık oynamaktan bir şey olmaz.
Oyun zamanı.
Sanal gerçeklik dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Of be! Müthiş. <laughs>
<laughs> Vay, başlıyoruz galiba.
Hadi. Hazır mısın Limon?
Vay canına. <laughs>
<laughs> Ha, geliyorlar. <laughs> Hadi bakayım.
Tebrikler. Bir bölüm daha tamamlandı.
<laughs> Çok eğlenceli.
Devam etmek için daireye basın.
Ama benim gitmem lazım. Ders çalışmam lazım.
Çıkmak ve sonra devam etmek için çarpıya basın.
Yoksa bilim takımına giremem. Dünya güneş etrafında dönerken kendi etrafında da dönmektedir. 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 Dön.
Hadi Limon hadi. Oyun zamanı. Sanal gerçeklik bizi bekliyor.
Ha? Hmm, dünya dönüyor.
Hı? Aha.
Ha? Aa, ne yapıyorsun dünya o?
Şu anda top oldu. Oynuyorum. Hadi gel. Biz gözlükleri takalım. Oyunumuza bakalım.
Hop.
Selam penguen.
Ay, aa, ay, ay, ay.
Hop. Ha?
Gönder, gönder bakalım. Hadi at, at, at. <laughs> Fırlat, fırlat. <laughs>
Şimdi bittik. Nasıl kurtulacağız?
Bu ne ya?
İyisi mi yenilelim. Ben de dersimin başına.
Ha? Var mı öyle yenilmek? Bana bırak.
Ne?
Al bakalım. Hey!
Hey, kazandık Zeytin. Yakalayamadılar bizi. Her şeyi ne kadar akıllıca kullandın.
Limon. Limon, hala oyun oynuyorsun. Bilim kulübü sunumuna hiç hazırlanmadın. Bu gidişle kabul edilmen çok zor.
Annem haklı. Oyun oynamaktan bir türlü araştırma yapamadım. Daha sunum konum bile belli değil.
Hmm, bu duruma yaratıcı bir çözüm bulmak gerek. Tıpkı oyunda yaptığımız gibi.
Aa, evet. Tıpkı oyundaki gibi.
Hı hı.
Ne yapacağımızı biliyorum.
Limon, sen de mi bilim takımına girmek istiyorsun?
Evet. Aa, sen mi bilim takımına gireceksin?
Limon! Evet Limon, bugün bize neyin sunumunu yapacaksın?
Bugün size yardımcımla birlikte penguenler ve yaşamları ile ilgili bir sunum yapacağım.
Hmm.
Merhabalar sevgili bilim kulübü.
İşte bu nasıl olmuş? Ha?
Bravo Limon.
Nasıl ya?
Bravo Limon sana.
Çok gıcık oldum.
Ben Profesör J Joe, zaman makinesinin mucidi. Ama makinemi uşak çaldı. Bu ayı da gördü. Ayı konuşacak, gerçek ortaya çıkacak. Hepsi.
<laughs> Ben profesörün uşağıyım. Zaman makinesini ben çalmadım. Ben...
Evet çocuklar, burada biraz daha dramatik olabilir miyiz?
Söylüyorum ama profesör hiç dinlemiyor.
Ben Profesör J Joe'nun kızıyım. Zaman makinesini uşak çalmadı. Ama babam illa ayıyı konuşturma derdinde. Babama çok söyledim ama o hiç dinlemedi. Kimseyi dinlemiyor.
Son cümle biraz daha sesli lütfen.
Dinlemiyor, dinlemiyor. Kimseyi dinlemiyor.
Tamam kes. Şahane, olacak. Ama biraz daha çalışmamız lazım. Bu bir dram. Daha ciddi oynamalıyız. Hı hı.
Ya Limon, dram değil de komedi mi olsaydı acaba? Sanki bana daha çok uyardı.
Hatta bir de dans filan olsaydı.
Hatta bu ayı da hem şarkı söyler hem dans edebilirdi.
Aa, hayır hayır. Olmaz. Bu ciddi bir oyun. Ayı konuşmayacak bu oyunda.
Bizim zamanımızda herkes tiyatroya giderdi. Şimdi ise insanlar daha çok dans ve eğlence istiyor.
Bu ciddi bir tiyatro oyunu babişko. Dans, eğlence falan istemiyorum bunda.
Aa, aa, tabii Limoncum, karar senin, yönetmen sensin.
Minik Shakespeare tiyatrosunun biletleri kapış kapış gidecek. Kocaman bir salonda oynayacağız ve dolup taşıyacak. Hepimiz çok meşhur olacağız.
Hı, meşhur mu olacağız? Tamam o zaman. Meşhur olmak bana uyar.
Hadi gel. Şimdi Minik Shakespeare tiyatrosu için bir salon bulalım. Ama biraz daha çalışmamız lazım. Ben bir tiyatro oyunu yazdım. Hem de yönettim. Şimdi oynayacak bir salon arıyoruz. Bu salon oyunumuz için eh, yeterli sayılır.
Maalesef Limon, burası spor salonu. Tiyatro oyunu için uygun bir yer değil. Burası spor yapmak için.
Ama ama tam da istediğim gibi kocaman.
Hop!
Kesin bir yer bulacağız. Hem de daha büyük bir yer. Müthiş bir oyunumuz var.
Hı hı. Ya ne yapacağız kocaman yeri Limon? Bence şöyle küçük bir yer olsun. Hem daha samimi hem daha sempatik olur.
Hayır. Hayır. Büyük salon isterim. Neyse, hadi önce biletleri bir satalım.
Limoncuğum, bu kadar çalışmaya susamışsındır. Sana limonata getirdim.
Teşekkür ederim anneciğim ama maalesef hiç bilet satamadım.
Ah ah, ben de zamanında az incik boncuk satmamıştım. İnsanlar yanında bedavadan bir şey verince daha kolay satın alıyorlar. Ben de kolyelerimi alana kek ikram etmiştim.
Hı? Hı, hem bilet vereceğim hem de bir şey mi yani? Yok artık.
Hı? Aa, aa.
Hı. Hı? Arkadaşlar harika bir oyun olacak. Kocaman bir salonda yüzlerce kişiyi oynayacağız.
Meşhur da olacağız değil mi? Herkes benden bahsedecek. <laughs>
Hı.
<laughs> Biletlerin hepsini sattın mı?
Şey, iki tanesi satıldı. Annem ve babişko aldı.
Ne?
Ne? Sadece iki tane mi?
Ben nasıl meşhur olacağım Limon? Annem baban zaten beni biliyor. Yüzlerce kişi demiştin.
Kocaman salonu nasıl dolduracağız ki?
Şey, kocaman salonda bulamadım. Şimdi provaya devam edelim. Bilet ve salon işini sonra ben halledeceğim. <laughs>
Hı.
Hmm. Ben çalmadım zaman makinesini. O kadar söyledim, anlamıyorsun.
Sen gördün uşağın çaldığını. Söylesene, söylesene. Ee,
Ona söyledim ama o hiç dinlemedi. Başkalarının fikirlerini hiç dinlemiyor. Kimseyi dinlemiyor.
Hmm. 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 Ee, arkadaşlar provamıza kısa bir ara veriyoruz. Teşekkürler Akide. Rolünü çok güzel oynadın.
Ha?
Hı?
hı.
Aa.
Aa!
Şimdi ise insanlar daha çok dans ve eğlence istiyor.
Hmm. Arkadaşlar, oyunda bazı değişiklikler oldu. Yeniden prova edeceğiz. Ama önce hep beraber gidip şu salon işini halledelim.
Aa!
Arkadaşlar, burası Minik Shakespeare Tiyatrosu'nun salonu.
Aa!
Küçük ve sempatik bir yer. Biraz işi var tabii.
Süper! Tam bize göre yaparız. Küçük Shakespeare tiyatrosuyuz biz, çalışmayı severiz.
Yukarı, yukarı. Şahane oluyor. Siz devam edin. Ben şimdi bilet satmaya.
Dünyanın en eğlenceli dramı. Dans, şarkı, kahkaha, gözyaşı. Hepsi bir arada. Kaçırmayın. Bir bilet alana bir de limonata bedava. Hı? Evet, son biletler.
Bilet alana limonata bedava.
Ben Profesör J J, zaman makinesinin mucidi. Ama makinemi uşak çaldı. Biliyorum o çaldı. Bu ayı da gördü. Ayı konuşacak. Gerçek ortaya çıkacak. Çıkacak. Cak, cak, cak.
Yo yo, ben profesörün uşağıyım. Zaman makinesini ben çalmadım. Söylüyorum o iş dinlemiyor. Söylüyorum dinlemiyor. Hop ya ya ya.
Ben Profesör Ceycan'ın kızıyım. Zaman makinesini uşak çalmadı bence. Babama söyledim, niye dinlemiyor sizce? Dinlemiyor. Dinlemiyor.
Konuş hadi konuş. Zaman makinesini kim çaldı? Kim çaldı? Konuş.
Konuşmayacağım, zaten dinlemeyeceğim. Zaman makinasını uşağın çalmadığını söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Dans, müzik, eğlence şahane olmuş. Nereden öğrendin bunları?
Gerçekten çok başarılı bir oyundu. Sence şimdi meşhur olmuşuzdur değil mi?
Meşhur zeytin, meşhur zeytin, meşhur zeytin. Çok mu konuşuyorum ne?
<laughs>